Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yazarlarımız İhsan Tatlı'nın yazısını sizlere sunuyoruz. Önemli yazılar yazıyor İhsan Başkan. Buradan kendisine selamlarımızı iletiyoruz. Toplu İş Sözleşmesi'ne göre yıllık izinle ilgili bilinmesi gerekenler adlı yazı yer aldı arkadaşlar yazısı. Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K Toplu İş Sözleşmesi'ne göre yıllık izinle ilgili bilinmesi gerekenler arkadaşlar. İşe ilk giriş tarihine itibaren beş yıla kadar dahil çalışanlar yirmi beş gün, pazar denk gelirse resmi tatiller. beş yıldan fazla çalışanlar yirmi sekiz gün, pazar denk gelirse resmi tatiller. on yıldan fazla çalışanlar otuz gün, pazar denk gelirse resmi tatiller eklenerek yıllık izinlerini kullanır arkadaşlar. Gençlik Spor Bakanlığı K Y K'da toplu iş sözleşmesinde arkadaşlar gerçekten iyi imzalanmış bu. Yıllık izinler normalde bu kadar e, uzun değil arkadaşlar. Diğer toplu sözleşmelerine kıyaslarsam diğer kurumlarda örneğin mesela beş yıllık bir, e, sıfır ile beş yıl arasında çalışan bir işçi diğer kurumlarda en fazla on ile on altı gün arası yıllık izni var. Ama bakın Gençlik ve Spor Bakanlığı K Y K'da yirmi beş gün olmuş arkadaşlar. İyi imzalanmış toplu sözleşmesi. Sendikayı buradan kutluyoruz. Yıllık izin süreleri tarafların anlaşması ile bir bölümü on günden az olmamak üzere bölümler halinde kullanılabilir. Yıllık izin ikamet ettiği şehir dışına kullanacaklar talep etmeleri halinde on güne kadar ücretsiz izin verilmesi mecburidir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Yıllık izinlerini ikamet ettiği şehir dışına kullanacaklar talep etmeleri halinde on güne kadar ücretsiz izin verilmesi mecburidir. Bakın burada toplu iş sözleşmesi maddesi var. Madde yirmi yıllık ücret izinleri diyor. İş yerine girdiği tarihten öteye bir yıl çalışmış olan işçiler iş hukuku mevzuatı uyarınca beş yıla kadar çalışmış işçilere yirmi beş iş günü, beş yıldan çok çalışmış işçilere yirmi sekiz iş günü, on yıldan çok çalışmış işçilere otuz iş günü <clears throat> yıllık ücret izin verilir diyor arkadaşlar. Yıllık ücretli izin günlerinin hesabında izin süresini rastlayan ulusal bayram ve genel tatil günleriyle hafta tatilleri izin sürelerine ilave edilir. Bu günlerin ücretleri ödenir. Yıllık ücretli izne çıkan işçiye izni çıkmadan önce izin ücreti peşin olarak ödenir. on sekiz ve daha küçük yaştaki işçilere elli ve daha yukarı yaştaki işçiler için yıllık ücretli izin yirmi beş günden az olamaz. İşçi hak kazandığı yıllık ücretli izin hakkı kazandığı tarihten itibaren en geç bir yıl, bir yıl içinde kullanmak, işverende de kullandırmak zorundadır. Yıllık ücretli izin süreleri tarafların anlaşması ile bir bölümü on günden az olmamak üzere bölümler halinde kullanabilir. Yıllık ücretli izinlerin iş yerinin kurulup bulunduğu mahalleden başka bir yerden geçirecek olanlara talep ettikleri takdirde on güne kadar da ücretsiz izin verilmesi mecburidir arkadaşlar. Durum bu yönde resmi bir mevzuat bilgisini sizlere duyurduk. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük kamu platformundasınız. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu tarz videoları kaçırmazsınız arkadaşlar. Özellikle videoyu beğenin ki YouTube ana sayfasında bu tarz videolar önünüze çıksın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sorularınız varsa videonun altında yorumlarınızı bekliyoruz.
yüz bin abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı tekrardan söylüyorum. Unutmayın arkadaşlar. yüz bin abone olmamız gerekiyor ki birlikte başaralım arkadaşlar. Durum bu yöndedir. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.